Hatta bizim için de faydalısınız neticede. Yani bizim için.
AK Parti İlçe Başkanı Turgay Öztürk ve Yönetim Kurulu üyeleri yeni ilçe binasında basın çalışanları ile bir araya geldi. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla düzenlenen toplantıda 2021 yılı için fikir alışverişinde bulunuldu. 2021 yılında daha aktif olacaklarını dile getiren Öztürk, her aşamada vatandaşlarla beraber olmak istediğini kaydetti.
Değerli basın mensuplarımız, hoş geldiniz. Geçtiğimiz pazar günü 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla sizleri ziyaret o gün edemedik. Kapalı olduğu için sokağa çıkma yasağı da vardı. Pazartesi günü olmuşken de dedik ki bir iki gün sonra yapalım. Hep birlikte olalım. Bizi ziyarete geldiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz tabii partimize, kongremizi Eylül ayında yaptık. Öncesinde atanmışlığımız da var ve Eylül ayında kongremizi yaptık ve yeni bir yönetim kurulu oluşturduk. Arkadaşlarımıza görev taksimi yaptık. Daha önceki açıklamalarımızda da bunu hep bahsetmiştik. Fethiye'de AK Parti'nin daha gözükür bir yerde bir hizmet binasına ihtiyacı var diye yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımızla istişarelerde bu hızlı bir şekilde çözüm bulmamız gerektiği noktasında birleşildi. Ve hızlı bir şekilde harekete geçtik. Gördüğünüz gibi ufak tefek eksikleri olmakla beraber yeni binamıza taşındık. Daha önceki açıklamalarımızda şunu söylemiştik. Geçmiş yılda tabii pandemi etkileri de oldu. Atanmışlık ve kongre süreci de vardı elimizde. 2020 yılında sizi biraz yoracağız, sahada sizlerle beraber olacağız diye duyurmuştuk, bilgi de vermiştik. Bunun da bir örneği olsun diye hem eksiklerimiz nedir, istişare edelim. Basınımız bizi nasıl görüyor, hatalarımız var mı, eksiklerimiz var mı, onları giderelim. Madem ki yola çıkıyoruz, bir enerji takviyesi yapalım. Arkadaşlarımızla eksik varsa, personel eksiğimiz varsa onu giderelim. Teknik bilgi olarak eksiğimiz varsa bunları tamamlayalım. Teçhizat olarak gerekli eksiğimiz varsa bunları yapalım. Tabii bu binayı yaptık ve çalışmaya başladık içerisinde. Arkadaşlarımız tabii bu şey bitmiyor. İhtiyaçlar sınırsız ve sonsuz. Arkadaşlarımıza şöyle bir talep görüyorum son günlerde. Arkadaşlar binayı yaptık, başkanım binayı yaptık. Sahada çalışacağız ama bir tane de araç yapalım diyorlar Fethiye İlçe Başkanlığı'na, AK Parti adına. Ben o konuda tabii ki arkadaşlarımın iyi niyetini görüyorum ve gayretlerini de görüyorum. İnşallah yakın zamanda bunu da yaparız. 2021 yılı bizim için hem yeni bina, yeni imkanlarla hızlı bir şekilde sahada olma imkanı olur. Tabii ki her aşamada vatandaşımızla beraber olmak istiyoruz. Fethiye'deki hem yapılan, devletin, hükümetin yaptığı yatırımları anında sizlerle paylaşıp sahada birlikte çalışmak istiyoruz. Dün bildiğiniz gibi Taşyaka'da takip ettiğimiz bir iş vardı. 112 istasyonu, ambulans istasyonu. Bakanlığımızdan geldiler. İl Sağlık Müdürümüz bizi aradılar. Dün yer teslimi yapıldı. İnşallah 60 gün içinde ambulans noktası Patlangıç Mahallesi'nde olacak. Taşyaka'nın hemen bitişiğinde, üniversiteye de yakın bir yerde. Hem Ölüdeniz, hem Kayaköy o tarafın, hem orada istasyonumuz var ama yaz ayları biliyorsunuz yoğun oluyor. Hem Babadağ, hem Ölüdeniz, hem Kayaköy ve diğer Hisarönü, diğer bölgeler. Artı nüfusu yoğun olduğu Taşyaka, Patlangıç, Menteşoğlu mahallelerinin de merkezi konumunda bir yerde olacak. Dün onun teslimi yapıldı. İnşallah 2 ay içinde açmış olacağız. Bunun haricinde tabii yapılan her türlü tesisleri anlatıyoruz size. Bazen yazılı yapıyoruz. Şimdi uzun uzun bunu anlatmayalım tekrar. Geçen taze yaptık. Önümüzdeki günlerde tekrar yapacağımız hükümetten gelen taleplerimizle ilgili olumlu sonuçlandırdığımız bütün şeyleri size duyurmak isteriz. Tabii ki bizim teşkilat olarak buradaki amacımız 3 yıllık bir dönem için seçildik, buraya geldik. Eser bırakmak bizim en büyük şeyimiz. Yani burada eser bırakmak için ille belediye başkanı olmak, ille milletvekili olmak gerekmiyor. Teşkilat olarak da bunların öncülüğünü yapmamız ve eksikleri yukarıya iletip yukarıdan da sonuç almamız gerekiyor. Bu konuda hem vekillerimiz bize son derece yardımcı oluyorlar, hem il başkanımız hem bakanlarımız. Şu kadarını söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey Muğla'daydı ve ayaküstü ilk fırsatta bir talepte bulundum kendilerinden. Kaymakamlık binamızın yenilenmesi konusunda destek istedim. O da bize 2022-23 yılında bu işi yapalım, yer konusunda çalışma yapın talimatını verdiler. Biz tabii ki Fethiye'nin başka konuları da var. Özellikle hedeflerimizden bir tanesi orta vadede diyelim. Yani bu bugünden yarına hemen olmaz ama Fethiye'de büyük bir devlet hastanesini kazandırmak. Yeni bir bina, yeni yatak kapasitesini belki 2'ye ya da 3'e katlayacak şekilde bir hastane konusunda çalışma yapmak istiyoruz. Tabii ki bunu planlaması, yerin tahsisi biraz süreç gerektiriyor bildiğiniz gibi. İnşallah bu konularda da çalışmak istiyoruz ve onun haricinde de çiftçimizde, turizmcimizde kim varsa sahada gece gündüz, gecenin bir saatinde, teknecide, teknede, denizciyle denizde, seracıyla belki soğuk havalarda domates serasında da görebilirsiniz. Biz tabii ki anlatmaya çalışıyoruz ama bazen anlık olamıyor. Birkaç gün sonra haberiniz olabiliyor. İşte haldeki gün, geçtiğimiz günlerde biz ilk ziyaretlerimizi hale yaptık. Daha sonra çok çok sık sık gittik. Oradaki bir takım sıkıntılar vardı. Sıkıntıların detaylarını hiçbir zaman paylaşmadık ama gittik ilgili kurumlarımızla, il müdürlüklerimizle görüşerek çözdük. Ben önümüzdeki hafta mesela saat 14'te İl Tarım Müdürümüz Barış Saylak Bey'le Muğla'da randevum var, bugünden planlanmış. Yani bir hafta önceden planlanmış bir randevumuz var. Burada çiftçilerimizin bir takım sıkıntıları var. Onların çözüm noktasında. Bu da haricinde tabii Çevre Şehircilik İl Müdürümüze gidiyoruz, diğer müdürlüklerimize gidiyoruz. Onlar da bize gerekli desteği veriyorlar. Buradaki ilçe müdürlerimiz de aynı şekilde. Oldukça inşallah hizmetlerimiz oldukça, yapacağımız, planladığımız şeyler oldukça ben sizlerle paylaşmak isterim.
Aşağıya.